Hazır mıyız? Çocuklar da mı?
Ben çocuk şarkısı çalmıyorum.
Evet. Bu toprakların öyküsü, yine bu toprakların türküsü. Hazır mıyız?
Uç ayağa, adam uç ayağa.
Asma kürek atınca, Toroslardan bakınca, geliyor da belli belli, oyna bana çifte telli. Seyhan nehrini geçmeden, dikilde gitmeden, daha da evine gitmeden, geliyor da belli belli, oyna bana çifte telli.
Aa, seninki de açık ya bak. Bunlar kesin bana tutuyor. Oh, oh,
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili abimiz ve ablamız has ve has kendi kıyafetleriyle evden geliyorlar. Onlar büyük alkışlar.
Değerli kahramanımız, hocamız geliyor.
Adam ne kadar güzel oldu ya. Vallahi. En güzeli buydu, yerel oluşu.
Söylemek istiyorum.
Farkındalık yarattı adam.
Bu değerli toprakların, bu Çukurova'nın değerli çocuğu, benim gibi Adana'nın medarı iftiharı Levent. İlk defa böyle bir şey denedik. Senfonik rock, böyle potpourri, Cumhuriyetimizi kutlamak istedik. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bizim için de büyük bir yenilik oldu. İnşallah bunun gibi programları tekrar edeceğiz. Yoğun bir şekilde Levent'te programlayacağız.
Evet, söyleyeceği şarkının hiç açıklamasını yapmaya gerek yok. Sadece küçük çocukların bir öyküsü.
Kaydedek mi ya?
Ediyorum ha.
Senden alırım. Yaklaşmadı. Giriş güzel değil.
Fermanlar verildi, perdeler gerildi, halılar serildi dediler. Kral bugün görünecek dediler. Gören herkes sevinecek. Haberler salındı, tedbirler alındı, davullar çalındı dediler. Kral bugün görünecek dediler. Gören herkes sevinecek. Anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak.
Borcunu ödeyemedim, görevlerini limon yazdım. Ne yap?
Helal olsun. Biliyor muydun sen bu şarkıyı daha önce?
Evet.
Asi bir şarkıya benziyor.
Hı?
Asi bir şarkıya benziyor.
Tabii. Kral çıplak diyorsun. Ben o yüzden işten söyledim ya.
Hissettim onu ben. Coştum.
Kral çıplak göründü, saray dehşete büründü. Ağlar gibi gülündü dediler. Kral meğer çıplakmış dediler. Tören değil tuzakmış, hikaye tutmadı, ahali yutmadı, çocuklar kutlandı dediler. Kral meğer çıplakmış dediler. Tören değil tuzakmış. Anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak.
İyilik.
Keşke ben de oraya çıksaydım.
Vokalist lazım zaten.
Kafam da parladı, ışığı da düzenlerim.
Işık düzenine gerek yok.
Anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, kral çıplak, anne bak, anne bak.
Coştun mu? Paylaşsana onu.
Paylaşıyorum zaten.
Hepimizin bildiği gibi Müslümanlıkta hiç olmayan iğrenç bir topluluğun Orta Doğu'yu kan gölüne çevirmesinden sonra akla gelen bir türkü. Bugünlerde herkes aynen Arap ya da Kobani hiç fark etmiyor. Orası için ilgileniyor, evet, koşturuyorlar, yapıyorlar, politik mücadeleler vesaireler. Bunun politik söylemine girmek hiç istemiyorum. Sadece insani söylemine girmek istiyorum. Ama hala hazırda unutulan ve binlercesi katledilen Türkmenler var orada. O Irak'ta Kerkük Türkmenler.
Neydi lan ya?
Ne?
Sevgili Cem Karaca rahmetli o kadar güzel söylemiş ki o günlerden, sanki bu günleri görmüş gibi.
İzmir'in etkisini görüyor musun?
Allah bir daha oradaki Türkmenlere bu acıları yaşatmasın.
İzmir oğlum İzmir. Memleketimi kurtarın İzmir.
Yaşatmasın diyoruz ve türkü onlar için söylüyorum.
İzmir'de olmak bir şereftir.
Kerkük'ün zindanına attılar beni. Kerkük'ün zindanına attılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni. Ah canım kattılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni. Ah canım kattılar beni. Bir yanımda ağladılar ateşle annem. Bir yanımda ağladılar ateşle annem. Ne suçum ne günahım yaktılar beni. Ah canım yaktılar beni. Ne suçum ne günahım yaktılar beni. Ah canım yaktılar beni. Türkmen ovalarından göçen anneler, Türkmen ovalarından göçen anneler, ne yuvaları kalmış ne de haneler. Ah canım ne de haneler. Ne yuvaları kalmış ne de haneler. Ah canım ne de haneler.
Gök kubbeyi sarsa mazlum feryadım. Gök kubbeyi sarsa mazlum feryadım. Elbet bir gün güler bize, bize seneler. Acanım bize seneler. Elbet bir gün güler bize seneler. Acanım bize seneler. Elbet bir gün güler bize seneler. Acanım bize seneler.